Arkadaşlar merhabalar. Ustasından Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bugün en eski yemeklerden bir tanesi olan oldukça lezzetli imam bayıldı tarifi vereceğim. Şöyle arkadaşlar, tarifimiz orijinal bir tarif olacak. Biliyorsunuz imam bayıldı bir kazan yemeğidir. Böyle fırında falan pişirilmez. Onun için biz orijinale sadık kalacağız. Malzemeleri sayalım arkadaşlar. Domateslerimiz var, havucumuz var, sarımsağımız var, kapya biberimiz var, normal yeşil biberimiz var. 3 baş soğanımız var, 1 yemek kaşığı salçamız var, 4 adet de patlıcanımız var. Arkadaşlar bunun haricinde tabi sıvı yağ kullanacağız. Baharatlarımızı kullanacağız. Arkadaşlar ben şimdi malzemelerimi doğrayayım. Pişirme aşamasında inşallah sizlerle görüşelim. Kazanımızı ocağımıza aldık. Biraz yağ koyacağım. Normal sıvı yağ. Biraz da arkadaşlar zeytinyağı koyacağım. İkisini bir arada harmanlayalım. Lezzetine lezzet katsın. Ne kadar farklı değil mi? Yani normal yağ ile zeytinyağı. Ama çok pahalı. Ne yapacağız? Arkadaşlar ne yapacağız böyle? Fiyatlar da uçtu gitti. Kimsenin de indirim yaptığı yok. Soğanlardan başlıyoruz. Soğanlarımız biraz pişsin arkadaşlar yağda. Sarımsakları da ilave edelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yani sarımsaklar durunca ne hikmetse gidiyorlar. Yani son zamanlardaki sarımsaklar her şeyin üç kağıtı çıktı. Biz de ne yaptık? Buzluğa atıyoruz. Kullanacağımız zaman alıyoruz arkadaşlar. Buzluktan hemen tak tak. Hem bozulmuyor öyle. Size de tavsiye ederim. Soğanlarımız biraz pişsinler. Ardından biberlerimizi ilave edeceğim. Havucumuzu ilave edeceğiz. Biraz da bu şekilde pişireceğim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz güzelce piştiler. Şimdi domatesi veriyorum. Ardından arkadaşlar bir kaşık biliyorsunuz salçamız vardı. Sıcak suyla onu açtım. Bunu da ilave edeceğim.
Tuzumu ve baharatlarımı vereceğim arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuz, hatta biraz fazla verdim. Ardından diğer baharatlar artık arzunuza göre, siz nasıl isterseniz. Kimyon atalım. Biraz zerdeçal, biraz zencefil. Arkadaşlar şöyle bir kazanımızı karıştıralım. Biraz böyle pişirelim arkadaşlar. Çok az. Arkadaşlar patlıcanlarımızı yatak kısmı aşağı gelecek şekilde kazanımıza yerleştirdik. Ağzını da kapatalım. Yemeğimiz yavaş yavaş pişecek. En sonunda ortasını yaracağız ve içine pekmez süreceğiz. Daha sonra da içini dolduracağız arkadaşlar. Biraz da öyle pişireceğiz. İşlem bu kadar. İnşallah güzel bir yemek olacak. Lezzetli bir yemek olacak. Arkadaşlar şöyle bir yemeğimizi kontrol edelim. Biliyorsunuz millet yağda yapıyor. Hemen şipşak içinde hazırlayıp İmam Bayıldı'yı hazırlayıveriyorlar. Fakat biz eski usul, yani tencerede pişmesini bekleyeceğiz. Ya bu da öyle hemen pişecek gibi değil. Yani 45-50 dakika falan böyle kısık ateşte bu iş olacak inşallah. Bakıyorum böyle hafif hafif zaten patlıcanlarımız da yumuşamış. Patlıcanlar da tam piştikten sonra artık içinden alacağız. Şöyle yaracağız efendim patlıcanlarımızı. İçine pekmezimizi süreceğiz. İç harcını da buradan dolduracağız arkadaşlar. Biraz öyle kaldıktan sonra yemeğimizi inşallah alacağız. Kazanımızın kapağını kapatalım. Pişmeye devam. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Birazdan görüşelim inşallah. Evet arkadaşlar, geldik artık son noktaya. Yemeğimiz pişti. Bir güzel tabağımıza alalım. Çok güzel gözüküyor. Tadına bakmadan olur mu? Tadına bakacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel gözüküyor. İnşallah lezzeti de öyledir. Bakın çok güzel pişmiş. Orijinal İmam Bayıldı bu şekilde arkadaşlar. Öyle fırında, yağda falan değil. Bismillah. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir kere çok lezzetli olmuş. Patlıcan çok güzel pişmiş. İçi de öyle. İç harcı falan zaten harika. Tam böyle ekmeğe bandırmalık. Harika ya, çok güzel. Hiç durmayın derim. 45-50 dakika sürdü. Bayağı da sürdü yani pişmesi. Bu arada video bitmeden herhalde <laughs> tabağı bitireceğim ben.
Evet, çok şükür ki Allah'a harika bir lezzet oldu. Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka denemelisiniz. Orijinal imam bayıldı nasıl yapılır? Sizlere bunu anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen.